Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün bir deneme sınavı yapalım dedik. Kendinize bir bakın, bir tartın ne durumdasınız diye. Videonun sonunda şu anki gördüğünüz analiz tablosuyla karşılaşacaksınız ve yanlışlarınıza göre kendinize yol çizeceksiniz. 50 tane soru çözeceğiz. Sınav formatında gideceğiz. Soru ve cevap şeklinde ilerliyoruz. Sınava girmeden önce diğer sorularımızı mutlaka çözmeyi unutmayın. Sınavda benzer birebir soru yakalamak için hazırsanız hemen başlıyorum. Araçta el frenin görevi aşağıdakilerden hangisidir? Aracın emniyetli olarak yavaşlamasını sağlamak, aracın emniyetli olarak hızını artırmak, duran aracı sabitlemek, duran araca ilk hareketi vermek. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, duran aracı sabitlemek olacaktır. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Sola dönülmez, sola zorunlu yön, sağa zorunlu yön, sağa dönülmez. Doğru olan cevabımız A şıkkı, sola dönülmez. Araç bakımını önemseyen sürücü aşağıdakilerden hangisine olumlu katkı sağlar? Yakıt sarfiyatının artmasına, çevre kirliliğinin azalmasına, gürültü kirliliğinin oluşmasına, trafik yoğunluğunun artmasına. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı, çevre kirliliğinin azalmasına. İlk yardımın ABC'si olarak kabul edilen uygulamalardan A neyi ifade etmektedir? Kanamanın durdurulmasını, kan dolaşımının sağlanmasını, solunum desteğinin sağlanmasını, hava yolu açıklığının sağlanmasını. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, hava yolu açıklığının sağlanmasını. Okul taşıtının arkasındaki dur işaretinin yandığını gören sürücüler nasıl hareket etmelidir? Okul taşıtını geçmemelidir, dikkatli ve yavaş geçmelidir, diğer sürücüleri uyarmalıdır, hızını artırarak uzaklaşmalıdır. Doğru olan cevabımız A şıkkı, okul taşıtını geçmemelidir. Ailesiyle birlikte yolculuk yapan bir sürücü aracını hız limitlerini aşarak sürdüğünde ailesinin hayatını tehlikeye atmış olacaktır. Bu sürücü hız ihlalinden kaynaklanan olası bir kazada sevdiklerinin canını riske atmakla trafikte hangi temel değeri yerine getirmemiş olur? Hırçınlık, sorumluluk, bencillik, hoşnutsuzluk. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı, sorumluluk olacaktır. Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durmayı gerektirmez? Dikkatli bir şekilde bakalım. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır.
Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? Hızını artırması, sert fren yapması, vitesi boşa alması, uygun vitesle inmesi. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı uygun vitesle inmesi olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? Rot, amortisör, diferansiyel, helezon yay. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı diferansiyel olacaktır. Aksine bir işaret yoksa şekildeki araç için yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda azami hız sınırı saatte kaç kilometredir? 90, 100, 110, 120. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı 110 olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının topluma verdiği zararlardan biri değildir? Üretim ve refah kayıplarının yaşanması, karayollarının zamandan önce yıpranması, uzun vadede kalkınmaya olumlu etki yapması, açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Yukarıdaki ifadede trafik adabının hangi yönü üzerine söylenmiş olabilir? Düşene sırtını dönen korksun, bir gün kendi düştüğünde kimse ona elini uzatmayacaktır. Şıklar yardımlaşma, iletişim, sorumluluk, hoşgörü. Doğru olan cevabımız A şıkkı yardımlaşma olacaktır. Geceleyin öndeki aracı yakından takip ederken hangi ışıkları yakmak zorunludur? Sis ışıklarını, park ışıklarını, yakını gösteren ışıklar, uzağı gösteren ışıklar. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı yakını gösteren ışıklar. Aşağıdakilerden hangisi kazazedede solunumun olmadığını gösteren bir belirtidir? Bilincin kısa süreli kapanması, ağrılı uyaranlara cevap vermesi, yüzde solgunluk ve baş dönmesi, göz kafesi hareketlerinin olmaması. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı göğüs kafesi hareketlerinin olmaması. Aşağıdakilerden hangisi balanssız tekerleğin araç üzerindeki etkilerinden biridir? Motorun hararet yapması, motor yağına su karışması, manifoldlarda kaçakların oluşması, tekerlek yataklarının kısa sürede aşınması. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.
Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? 10 dakika, 15 dakika, kalbi daha hızlı çalışana kadar, hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, hasta kendi kendine soluyuncaya kadar devam edilir. Resimde görülen seyir halindeki aracın arkasındaki kırmızı lambaların yanması trafikteki diğer sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Aracın sola döneceğini, aracın sağa döneceğini, araçta frenleme yapıldığını, aracın geri gelmekte olduğunu. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, araçta frenleme yapıldığını bildirir. Böbrekler insan vücudundaki hangi sistemi oluşturan organlardandır? Sinir sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, boşaltım sistemi olacaktır. Radyatördeki su miktarının azalması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Motorun hararet yapmasına, motor devrinin yükselmesine, klimanın düzensiz çalışmasına, akünün kısa zamanda bitmesine. Doğru olan cevabımız A şıkkı, motorun hararet yapmasına. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? Antifriz, termostat, kızdırma bujisi, hava filtresi. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, kızdırma bujisi. Araçta kontak anahtarının görevi nedir? Aküyü şarj etmek, bujiye giden akımı yükseltmek, elektrik devresini açıp kapatmak, vites değiştirmeyi kolaylaştırmak. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, elektrik devresini açıp kapatmak. Motor karterindeki yağ seviyesi normalin çok altındayken motor çalıştırılırsa ne olur? Motor ısınır yanar, motor yakıtına yağ karışır, motor çok soğur, motor suyuna yağ karışır. Doğru olan cevabımız A şıkkı, motor ısınır yanar. Suçun işlendiği tarihten itibaren geriye doğru 5 yıl içinde 0,50 promilin üzerinde alkol olduğu ikinci defa tespit edilen sürücünün sürücü belgesine kadar süre ile geri alınır? 30 gün, 3 ay, 6 ay, 2 yıl. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, 2 yıl olacaktır.
Şekildeki trafik işareti sürücüye neyi bildirir? Azami hız sınırını, taşıtın giremeyeceğini, geçme yasağı sonunu, hız sınırlaması sonunu. Doğru olan cevabımız A şıkkı azami hız sınırını bildirir. Trafik işaretleri ile ilgili olarak aşağıdaki davranışlardan hangilerinin yapılması yasaktır? Sorumlu kuruluşların eskiyenleri yenisiyle değiştirmesi, görülmelerini engelleyecek şekilde araçların park edilmesi, görülen eksikliklerin ilgili kuruluşlara bildirilerek giderilmesi, zarar veren sorumlunun zarar karşılıklarını ve masrafı ödemesi. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi göğüs boşluğunda bulunan bir organdır? Böbrek, mide, kalp, karaciğer. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı kalp olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi aracın gösterge paneli üzerinde yer almaz? Kilometre saati, kontak anahtarı, hava yastığı ikaz ışığı, el freni çekili ikaz ışığı. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı kontak anahtarı. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım ve solunum sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanan yöntemler bütünüdür? Kalp masajı, atelle tespit, köprü tekniği, rantek manevrası. Doğru olan cevabımız A şıkkı kalp masajı. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? Benzin motoru, antifriz, gaz yağı. Doğru olan cevabımız A şıkkı benzin olacaktır. Haritalarda gösterilen şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? Otoyol, demiryolu, devlet yolu, uluslararası yol. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı devlet yolu olacaktır. Aracın direksiyonu zor dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden fazladır. Lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır. İnce taban lastik kullanılmıştır. Arka lastikler aşınmıştır. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı lastik hava basınçları tavsiye edilen değerden azdır.
İniş eğimli yolda seyreden araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Düşük hızla seyretmesi, çıkışta kullandığı vitesi kullanması, hız azaltmak için frene basması, vitesi boşa alarak seyretmesi. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, vitesi boşa alarak seyretmesi. Park halindeki araca çarpan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Aracın sahibini bulamaz ise yazılı bilgi bırakması, zarar fazla değilse olay yerinden uzaklaşması, zarar verdiği aracın sahibini bulması, trafik görevlisine haber vermesi. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında araçtan kaynaklanan kusurdur? Aşırı hız yapılması, debriyajın kaçırması, ani duruş ve kalkış yapılması, düşük kalitede yakıt kullanılması. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı, debriyajın kaçırması olacaktır. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş bir motorlu taşıtı süren kişiye ne ad verilir? Şoför, sürücü, işleten, araç sahibi. Doğru olan cevabımız A şıkkı, şoför olacaktır. Şekildeki kavşakta sola dönüş yapacak olan 2 numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Dar bir kaviste dönmeli, hızını azaltmadan kavşağa girmeli, karşıya geçen yaya yol vermeli, ilk geçiş hakkını kendisi kullanmalı. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, karşıya geçen yaya yol vermeli olacaktır. Karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? İki şeride birden kullanması, aracını gidiş yönüne göre yolun en sağından sürmesi, gidişe ayrılan yol bölümünün en sol şeridini sürekli işgal etmekten kaçınması, şerit değiştirmeden önce gireceği şeritte sürülen araçların güvenle geçişlerini beklemesi. Doğru olan cevabımız A şıkkı, iki şeride birden kullanması. Aşağıdaki soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası olan uygulama hangisidir? İlaçla tedavi, hasar tespiti, temel yaşam desteği, olay yeri değerlendirmesi. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, temel yaşam desteği olacaktır.
Aksine bir durum yoksa şekildeki ışıklı trafik işaret cihazına göre sürücüler ok yönündeki dönüşü ne zaman yapmalıdır? Okla ışık sarı yandığında, okla ışık yeşil yandığında, okla ışık kırmızı yandığında, sarı ve kırmızı okla ışık birlikte yandığında. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı, oklu ışık yeşil yandığında. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması, bilinci açık ise yere oturur duruma getirilmesi, ağızdan ılık içecekler verilmesi, batan cismin çıkarılması. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Sürücüler neden ilk yardım bilgi ve becerisine sahip olmalıdır? Çevredeki bulaşıcı hastalıklardan korunmak için, hastaları iyileştirecek tıbbi tedavi uygulamak için, kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleleri yapabilmek için, kendisini ve yakınlarının sağlığını korumak için. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Şekildeki karayolu bölümünde hangi numaralı taşıtın ok yönündeki hareketi yasaktır? 1, 2, 3, 4. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı 2 olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi kavramı debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur? Aracın hızlı kullanılması, ani ve sert kalkış yapılması, aracın yavaş kullanılması, park halinde viteste bırakılması. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı ani ve sert kalkış yapılması. Araçlarda rot ayarının yapılma sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Aracı yavaş kullanmak için, motor yağ seviyesini kontrol etmek için, lastik hava basıncını istenilen değerde tutmak için, düzensiz lastik aşıntılarını önlemek ve aracın düzgün istikamet takibi için. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen motor soğutma sistemi parçasının adı nedir? Kayış, radyatör, soğutma fanı, alternatör. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı soğutma fanı olacaktır.
Holger Nilsson sırttan bastırma, dirsekten kaldırma metodu ile suni solunum uygulamasında sırttan basınç yapılması kazazedede aşağıdakilerden hangisini sağlar? Bilinç kaybının düzelmesini, kalbin çalışmasını, nefes vermesini, nefes almasını. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, nefes vermesini. Lastik tekerlekli traktörlerde yukarıdaki teçhizattan hangilerinin bulundurulması zorunludur? 1. Reflektör, 2. İlk yardım çantası, 3. Flaşörle yanıp sönen sarı ışıklı dönerli uyarı lambası. A şıkkı 1 ve 2, B şıkkı 1 ve 3, C şıkkı 2 ve 3, D şıkkı 1, 2 ve 3. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı 1 ve 3. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? Uzuv kopması varsa, baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise, çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, kanaması durdurulamayan kazazede güç koşullarda bir yere taşınacaksa. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Şekle göre iki nolu araç sürücüsü ne yapmalıdır? Hızını artırmalı, U dönüşü yapmalı, bir nolu araca yol vermeli, bir nolu aracı ikaz ederek durdurmalı. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, bir nolu araca yol vermeli. Aşağıdakilerin hangisinde kırık olduğunda atelle tespit uygulaması yapılır? Kürek kemiği, ön kol kemiği, kaburga kemiği, köprücük kemiği. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı ön kol kemiği olacaktır. Arkadaşlarım, deneme sınavımız şu an için bitmiştir. Buradaki analize bakarak kendi durumunuzun ne durumda olduğunu görebilirsiniz. Diğer deneme sınavlarımıza bakmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.